Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz sezon yenilendi. Yenilenen sezonla beraber Dev Kartopu evrimi de oyuna geldi. Henüz Royal Pass'i açmadım. Evrimi birlikte açacağız. Ondan önce 3 tane deste ayarladım. Birincisi bildiğimiz klasik oduncu balon destesi ama yarası evrimi yerine Dev Kartopu evrimi kullanacağız. İkinci destemiz zaten metanın en popüler destelerinden. Burada da evrimli iskeleti çıkardım. Onun yerine evrimli Dev Kartopu kullanacağız. Son destemizde klasik dev mezarlık destesi. Burada evrimli yarası yerine evrimli dev kartopunu tercih edeceğiz. İlk iki desteden yana sıkıntı yok ama bu dev mezarlık destesinde savunma yapabilmek birazcık zor çünkü adam akıllı bir savunma kartımız yok. Ama deste bu haliyle metaya girebilmiş. Ben de orijinal desteği bozmak istemedim. Şimdi evrimimizi açalım. Tamam, şimdi Royal Pass'e gelelim. Buradan 480 TL'ye Royal Pass'imizi açacağız. Evet arkadaşlar, maalesef ödeme başarılı oldu. Buradan pek sandık açmaya gerek yok aslında. Doğrudan evrimimizi açalım ilk önce. Tamam, evrimimizi de açtık. Görünüş olarak çok güzel duruyor. Şuradan bir tanıtımına bakalım. Burada mini Pekka'yı ittirecek galiba. Evet. Ha mesela bak, bu tarz şeylerde çok işe yarar. Ama işe yaramadığı bir yer koymuşlar mı sahne olarak, onu merak ediyorum. Burada da işe yarar işareti var. Çünkü yandan geri zekalı Supercell ekibi oradan bu iyi diyor, yani okey işareti yapıyor. Ondan sonra kartopunun işe yaramadığı bir sahne gösterecekler mi diye bekliyorum burada. Evet, burada da işe yaramadığı bir sahneyi gösteriyorlar arkadaşlar. Burada Mega Minyon'u ittiriyor ama yeterli gelmiyor herhalde. Mega Minyon yavaşlamasına rağmen balonu kesebiliyor. Yine de en azından ölüm hasarı bırakabiliyoruz kuleye balonla beraber. Bu arada arkadaşlar ilk 3 destemizi tanıtmıştım. 4. deste olarak bir deste daha eklemeye karar verdim. Bunu da videoda oynayacağız. Çünkü evrimli kartopunun tanıtımında binici ile olan kombinasyonunu gösteriyor. Demek ki binici ile kartopu sağlam bir ikili olacak. Tamam, burada 4 destemiz de hazır. İlk önce oduncu balon destesiyle başlayalım. İlk rakibimizi bulmadan önce orada büyülü sandığımız vardı. Onu açalım. Şuradan bir efsanevi kart çıkacak hissettim. Hadi bakalım. Evet, zehir çıktı. Gayet iyi. Tamamdır, ilk rakibimizi de bulduk. Şimdi garip garip ismi olan bir adam geldi. Şimdi doğrudan buz ruhu ile çıkalım. Tamam, o da mezar taşı bıraktı. Şöyle kar topunu hızlı döndürelim ki nasıl olduğunu bir görelim. Tazıyı falan da geri ittirebiliyordur herhalde. Hani kartların hacmine göre değildir. Adam sinir oldu kartopu evrimini aldığımı. Böyle bir ters bir emoji attı orada bana. Evet. Şimdi slasher'ı doğrudan kesebilecek madencisi olabilir, değil mi? Belki bir madenci vardır. Şöyle bir buz golemi atalım biz. Evet. Yarasalarla şunlara birazcık hasar verelim. Öldürebilir miyiz, öldürtür mü bilmiyorum ama şansımızı deneyelim. Bir buz ruhu. Şöyle bir kartopunu ikinciye de çevirmiş olalım hem. Güzel. Müthiş bir kartopuydu bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çok güzel bir kartopuydu. Buradan çıkalım oduncu balonla beraber. Biz de bir atak yapalım. Adam da oradan tazıyı koydu. Sen diyor bana antisin diyor. İnşallah, inşallah. İnşallah. Pek üzülmem yani anti olsam. Benim için sıkıntı yok. Biraz da biz anti olalım. Burada yarasaları evet. Okları harcaması fena olmadı. Birazcık geriye çekmiş olalım. Oyalansınlar burada. Hem de onları kesmiş olalım. Tamam, gayet iyi.
Oradan Mega Minyon bir tane vurur mu vurmaz mı çok şüpheli ama vurmaz herhalde değil mi? Mega Minyon biraz zayıf bir kart bu durumda. Vurma. Heh. Bir elini kaldırdı vurmaya yelten de bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Küfür ediyor aslında içten içe bu. Ben ne demek Yo, öpücük atıyor. Bu çok sevdi lan bizi. Dur bakalım. Oynadığım desteği herhalde çok şey buldu. Ve yetenek destesi zannetti demek ki. Arkadan bir silahşör atalım. Adam nedense bizi hiç haz etmedi. Çok gerçekten sinirden atıyor şu bravo şeylerini. Şimdi evet arkadaşlar, yani adamlar oyun için sinir oluyor işte, ne diyeyim. Burada bir evrimli buz ruhu atalım. Adam yine çıldıracak herhalde ama ne yapalım. Tamam, şöyle bir kar topunu hepsini aynı anda atsak ne kadar geri gidebilir? Bu kadar mı? Acaba tek tek mi atmamız gerekiyor kartlara? Daha fazla geri atması gerekmiyor muydu acaba ya da köprüyü mü geçemiyor? Tamam, şöyle bir yarasa artı silahşör. Mega Minyon geri gelsin, sıkıntı yok şu anlık. Abi silahşör ölmüyor ki. Neden alev topunu böyle gereksiz kullanıyorsun sen ya? Tamam, bir oduncu balon bırakalım. Neyse, rakibin salak olanı makbuldür arkadaşlar. Evet. Adama üzüldüm bu arada. Kartopunu kuleyle beraber vuralım şöyle. Zaten amacım barbarları atmak değildi. Tekrardan bir yarasa. Gerçekten adam bana çok sinir oldu. Bir buz ruhu. Tamam, şöyle bir silahşörü bırakalım önden. Şimdi bir varil atalım destemiz dönsün diye. Bir kar topu şöyle tam ucundan ittirelim. Bir buz ruhu. Tatlı bir savunma yaptık burada. Balon vurma lan. Evet, bu savunmanın hakkı senin vurmaman çünkü. Tamam, şöyle bir de buz golemi bırakalım. Daha fazla da hasar yemeyelim artık. İyi oyundu diyelim. Adam küfür etmese bari. Tamamdır. Şimdi ikinci rakibimizi de bulduk. Bol şans diyerek başlayalım. İlk önce birbirimizin destesini tanıyalım ama balon destelerinde hızlı oynamak da biraz önemli oluyor. O yüzden hızlıca atağa çıkacağım devamında. Bir varil sallayalım şöyle. Bildiğimiz klasik Logbait destesi olabilir derken yavru ejderha çok alakasız. Adam herhalde kendi yaptığı, kendi tarzında bir desteğiyle oynuyor. Tamam, şöyle bir silahşörümüzü bırakalım oradan. Bir atak denesek nasıl olur ya? Tamam, şöyle bir atak deneyelim. Güzel. Yani kar topumuz bu maç işe yarayabilir. Şimdi Pekka'yı oyalamamız lazım. Şöyle bir buz golemi ile beraber Pekka'yı çekelim. Güzel. O biraz oyalansın orada. Sonrasında şöyle bir bomba kulesi. Fena değil. Buradan savunmayı yaparız. Haydut'u da çekecek gibi atalım şöyle. Güzel. Cehennem ejderhasını da oyaladık. Aslında efsane savunma yapmıştık buraya kadar. Burada biraz hasar yiyeceğiz. Bir silahşör bırakalım. Güzel. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok.
Sol taraftan silahşör görmeyecek. Bir varil bırakalım. Güzel. Keşke varil şunlara tek atabiliyor olsa ya. Gerçi çok mu abartı olurdu acaba? Zaten çok kullanım oranında olmayan bir kart ya. Bir buz golemi bırakalım. Mızraklar buz golemini görsün. Sağdaki çok gözü açık bir mızraklı. Çok kurnaz. O kuleye direkt ben vururum diyor orada. Evet. Hasar olarak öndeyiz. Adam iki kulemize de güzel hasar verdi ama. Evrimli Pekka o kadar üst üste nerfler yedi. Neden hala kullanılıyor bilmiyorum. Demek ki insanlar hala güçlü buluyorlar. Şimdi bir bomba kulesi bırakalım. 10 iksir olmuş. 10 iksir de umarım uzun zamandır beklemiyoruzdur. Pekka'yı burada tutarız. Arkasına ne geleceği biraz önemli tabii. Bir iskelet bırakalım. Şunu ilk önce hızlıca kesebilir miyiz? Bir dev kartopu hatta atalım. Bir buz golemi sonrasında. Tamam. Fena değil ya. Fena bir savunma yapmadık. Burada her şeyi tutalım. Tamam, bu kuleyi görsün, sıkıntı yok ama burada şeyi tutacağız. Kullanılmaya kullanılmaya bu kartın ismini unuttum ya. Çalı işte, şüpheli çalı, evet. Tamam, burada bir atak yapalım. Sol taraftan yoksa bırakmayacak. Adam sanki benim atak yapma hakkım yokmuş gibi davranıyor. Ben oynayayım buradan. Tamam, şöyle bir buz golemi bırakalım. Oradan daha fazla bir şey atmayacağım. Onun yerine savunmaya hazırlık olsun. Adam çünkü varını yoğunu oraya harcadı zaten. Bir iskelet atalım. Şöyle bir bomba kulesi. Yani bunu beklemiyordum ama bunu tutarız her türlü, rahat olun. Yo yo, daha fazla atak yapmayacaksın. Durulacaksın. Durulacaksın. Bir buz golemi bırakalım. Tamam, güzel. Şöyle bir silahşör. Bu şeyi de tutabilmek için. Bir barbar varili. Bir iskelet bırakalım. Güzel. Kartopunu da ne kadar az kullandık biz de ya. Tekrardan bir bomba kulesi. Ortada bir savunma yapacağımız kartımız bulunsun elimizde. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi direkt havanı keselim. Güzel. Sonrasında bir buz golemi. İyi oyun diyelim. Buradan maçı vermem artık. Bu tarz destelerde tecrübe sahibi olmadığım için bu kadar zorlanıyoruz. Çünkü nefret ediyorum balon oynamaktan. Zaten biliyorsunuz iyi kötü. Tamam, burada evrimli dev kartopu elimizde. Umarım maçı kazandırır. Cehennem ejderhasını doğrudan arkaya çekelim. Çok güzel. Tamam, iyi oyun diyelim. Güzel güzel, fena değil. Evet arkadaşlar, şimdi 3. destemize geçiyoruz. Dev mezarlık destesi. Savunma konusunda ne kadar vasat olsa da saldırı konusunda çok iddialı bir deste. O yüzden bu desteye gayet güveniyorum. Doğrudan rakibimizi bulalım. Tamamdır. 3. rakibimizi de bulduk. Şöyle bol şans diyelim. Keşke bu topçu kule birliği kullanıyor olsaydı. Çok güzel olurdu. Hem mezarlığımız var hem gece cadımız var. Evet. Direkt karşımıza Mega Şövalye geldi. Zaten hatırlıyorsunuzdur, bu destenin bir hafta önce falan videosunu yapmıştım. Karşımıza hani en gelebilecek anti eşleşmenin bu olduğunu söylemiştim. Şimdi vay be. Niye ne seviniyorsun oğlum? Sen bu antilikle de sen yenemezsin. Bak ben sana söyleyeyim. Bir koruma atalım. Şimdilik oyalansın. Tamam. Şimdi şöyle devi bu hayvanı ittirecek şekilde ayarlayalım. Çok güzel. Şimdilik şunu kışkırtayım. Çok anti ama ben bunu yenerim. Sen kimsin lan bana emoji atıyorsun? Yapma böyle çılgınlıklar. Birazdan seni domaltacağım, haberin yok mu? Buna söylemeyi unutmuşlar. Evet. Supercell ekibi, bu adamı hatırlatın. Bir dev kartopu bırakalım.
Kaç hasar verdik acaba? Ama bak böyle yaparsan 3 taç çekerim. Yani sen ne kadar böyle evrimli mega şövalye falan da oynuyor olsan, hatta büyücün falan, iskelet ordun her şeyin var ama sen %100 de anti olsan senin ismin Ryan Colony. Sen busun yani. Daha fazlasını düşünme lütfen. Evet, evet. Daha fazlasını düşünme. Hadi bakalım. Şimdi büyük ihtimalle aynı atağı tekrarlayacaktır. Gece cadısıyla soldan çıkalım. Devle çekebildiğimiz kadar sola çekeriz. Ne tarafa ittireceği önemli. Tamam, şöyle bir devi atalım. Güzel. Bu odaklansın kuleye. Ondan sonra korumalarla zaten kalkanı falan sıkıntı yapacak bize orada. Tamam. Şimdi iki taraflı bir atak büyük ihtimalle bize yaptırmayacaktır burada. Ama sağ tarafında enerjisi bitiyor. Girelim. Bir dev kar topu. Kudurturum, kudurturum. Böyle kudurturum. Böyle kudurturum. İskelet ordusu gelir diye attım arkadaşlar bu arada dev kar topunu. Tekrar yarasa. Benim gibi diyor orospu çocuklarını diyor nasıl kudurtuyorsun diyor. Ben de ağlayarak kudurtuyorum işte, görmüyor musun diyorum. Emojinin anlamı bu. Bu da aldın eline demek bu işaret şu. Tamam, buna 3 taç çekelim. Terbiye edelim bunu. Bunu terbiye edelim. Tamam. Hiç sıkıntı yok bu arada. Zaten sağ taraftan yarasalarla gittiğimiz için oranın enerjisi bayağı azalır. Burada bir bombacı bırakalım şimdilik. Güzel. Dev hala yaşıyor. Tamam, şimdi şöyle bir koruma bırakalım. 3 taç çekmeden durmayacağım, haberin olsun. Şöyle bir gece cadısı. Gece cadısına odaklandığı zaman yarasalar atalım. Tamam, bir siktir git o zaman sen. Hadi bakalım. Çünkü çok böyle iddialı yapıyorsun kendini çünkü. Sağ tarafı bırakalım. 3 taç çekeceğim. Lan oyna geri zekalı. Heh. Aferin, işte bu. Bravo diyelim. 3 taş geldi. İşte bu kadar basit. Böyle basit adamlara daha fazla taviz vermeyelim ya. Belki Tesla tarzı bir şey atabilir. Tamam, şöyle bir oklar atalım. İyice işi bitti burada zaten. Amına kodum onu bu. Sen neyine güvenerek emoji atıyorsun? Ben sana diyorum bak, sen %100 anti bile olsan senin ismin Ryan Colony RF ya, sen busun. Ben Ryan Colony gördüğüm zaman böyle amına koyuveririm işte. Heh, evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi son destemiz biliyorsunuz binici destesi. Ona geçmeden önce şurada bir sandığımız var, açalım. Hatta şöyle birazcık sandık açalım ya. O kadar Royal Pass açıyoruz, sandık açmıyoruz. Şanslı kutu 3 yıldızdan çok iyi şeyler çıkmıyor ama bir bakalım. Evet, mızraklı goblin. Bu 2 yıldız iyice. Bu hiç hoş olmadı. Şurada bir büyülü sandığımız vardı ya, onu açalım. 20. de diyor. Ondan önce de vardı. Ha, şurada 10. ödül. Hadi şuradan bir efsanevi kart. Evet, tam düşündüğüm gibi. Haydut geliyor. Evet, tam da söylediğim gibi tomruk geldi. Gayet iyi, gayet iyi. Açabileceğimiz hala sandıklarımız var. 4 yıldızdan güzel bir şey verebilir. Hadi bakalım. 45.600 altın. Abi bu kadar nasıl böyle hani hiç iyi bir şey çıkmıyor. Ya kötü çıkıyor ya vasat şeyler çıkıyor. Şurada ifade varmış. Bu nasıl bir şey acaba? Hareketsiz değil herhalde. Ne oğlum bu? Bu hiç anlaşılmadı ki, neyse. Tamam, şuradan açalım bir şeyler.
Gittikçe daha kötüye gidiyoruz ha. Bir yıldız. Hadi şundan bir şey. Son sandıktan bir şey verecek arkadaşlar. Hissettim biliyorsunuz, hislerimde asla yanılmam. Hadi bakalım. Evet, 2 yıldız. Tamam, boş ver. Evet arkadaşlar, şimdi son destemize geçiyoruz. Son destemiz binici destesi. Zaten video başında da söylemiştim. Binici ile evrimli kartopu acayip iyi ikili olabilir. Onu da burada test edeceğiz. Evet arkadaşlar, artık son rakibimizi de bulduk. Bol şans diyerek başlayalım. Bu arada evet, adam Güney Koreli, Japon değil. Klanına baktım. Adam Koreli. O yüzden adama tabii ki kin duymayacağız. Şimdi sağ taraftan bir domuz binicisi bırakalım. Kasırgası vardır. Bu destede tam böyle kasırgam var destesi bu yani. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Anlatmaya çalıştım da. Şimdi silah şöyle hemen elimizden çıkartmayalım. Onun yerine bir kar topu. Şöyle bir iskelet de bırakalım. Güzel. Zaten topu görecek. Topu orada feda ediyoruz hasar yememek için. Bildiğimiz mezarlık destesine benziyor ya. Herhalde mezarlık oynuyor. Şöyle bir depremle kıralım. Buna güvenmesin. Sonrasında atak yapabileceğimizi bilsin ama mezarlık destesi olduğuna göre kesinlikle kasırgası da vardır. Aslında zehri de vardır. O yüzden arkadan silahşör yerine şövalyeyle çıkalım. Ama bildiğimiz klasik mezarlık destesi gibi de değil yani. Anka kuşu falan var. Ne bileyim, evrimli bombacısı var. Biraz garip. Tamam, şöyle arkadan bir silahşör deneyelim bakalım ya. Biraz destesini tam anlamıyla öğrenmemiz lazım. Tahmin yapmayalım daha fazla şu anlık. Evet. Yani tahmin ediyordum aslında zehri olduğunu ama böyle anka falan ne bileyim farklı bir desteye benziyor. Yani adam kendi yapmış gibi destesini. Az önce de kasırgayı falan kullanmadı ya. Ulan acaba dedim yani orada. Tamam, şimdi bir kar topu dönsün. İlla ki işimize yarayacaktır. Tamam, şimdilik bir kulenin yanına top bırakalım. Mezarlık atamasın. Şöyle bir deprem bırakalım. Sağ tarafa o kadar hasar vurduk. Sağdan devam edeceğim. Zaten aynı yönde oynamamamız bizim için daha iyi olur. Top yaşasın orada. Anka topu kesmesin diye şövalyeyi attım. Ya arkadan böyle silah şöyle çıkamamak insanı çok rahatsız ediyor. Yani böyle psikolojik, biliyor musunuz? Şimdi bir iskelet bırakalım burada. Bir domuz binicisi atacağım ben. Tamam, sonrasında tomruk. Şöyle ikisine birden bir kar topu atsak. Güzel. Hem de kulenin odağı burada iskeletlere döndü. İşte bu çok güzel oldu. Tamam, güzel. Sağ taraftan tekrar bir domuz binici. Şöyle bir deprem mezar taşı için. Tamam. Yani fena değil. Bir tane vurursun değil mi artık? Evet. Ya binici böyle nasıl biliyor musunuz? Karşı tarafta olunca ulan o kadar savunma yaptım diyorsunuz. Hani nasıl kuleye vurdu diyorsunuz. Kendimiz oynayınca da tam tersi. Nasıl o kadar uğraştım da vurmadı diyorsunuz. Binici tam böyle bir kart işte yani. Şimdi neyse. Daha fazla boş yapmayalım. Şuradan devam edelim. Şu kar topunu biraz daha kullanalım ya. Evrimlisini kullanalım. Şöyle kullanmak için kullanıyorum burada. Hani bir özel bir sebebi yok. Tamam, şurada Anka'ya vuruş yapsın. Ondan sonrasında bir atağa çıkalım. Biraz da ona atak fırsatı tanımak istemiyorum.
Depremi bu arada savunmada kullanmamamın sebebi mezar taşını kesip hızlıca bir atak yaparken adama da bir atak fırsatı tanımamış oluyorum. Zaten biliyorum burada şey atacağını, kasırgayı da biz ikinciye döndürürüz. Hasar olarak güzel bir üstünlüğümüz var. Tamam, şöyle önden bir silah şöyle çıkalım. Burada bir depreme güvenelim. Güzel. Sağ taraftan tekrar bir domuz binici. Adamın zaten mezar taşı da kasırgası da döndü. Rastgele bir tomruk sallayalım. Ulan biraz daha sağdan atsaydın ya be. Adam bu arada kaç iksir harcadığına falan hiç dikkat etmiyor ha. Yeter ki o biniciye bir tane bile vurdurtmasın yani. Tamam, şöyle bir silahşör bırakalım. Tekrar bir atak yapalım. Bir deprem. Kasırgası döndü zaten ama kullanmayacak bile. Evet. Rahat bir savunma yaptı orada. Bir şövalye. Lan maç ne kadar stresli oldu ya. Bir iskelet bırakalım. Tamam. Şöyle tomruk artık yani pasif hasarlar vermeye çalışıyorum. Şimdi bir domuz binici. Bir deprem. Yo yo, sana atak yaptırmayacağım orada. Evet. Sen savunmada kal. Hiç de istemiyordum atak yaptırmak ama bir kar topuyla şunu ittirelim. Ondan sonra bir tomruk bırakalım burada. Mecburen silahşörü atacağım. Döşeyecek yoksa kuleye. Tamam, hasar olarak bizi yakalaması çok da önemli değil. Çünkü adam Korel diyecek ya. Yok, Korellere laf söylemeyeceğim ya. Korelleri seviyorum. Şöyle bir deprem bırakalım. Bir an adamı tekrar böyle olan Japonmuş gibi düşündüm. Hani isim benzerliği oluyor ya alfabe olarak. O yüzden. Aa, 3 taç çekebiliriz bu arada. Can farkıyla 3 taç çekme şansımız gerçekten var. Dur bakalım, şöyle bir 3 taca da hasar vermeyi oynayalım bu saatten sonra. Tekrar silahşör. Bir maç bizde bu arada. Rahat bizde, hatta 3 taç. Hadi be binici, bir tane daha vursaydın. Şöyle kar topunu falan. Neyse artık. 2 taç aldık. Adam da bilerek kasırgayla çekmedi galiba sonra. Ulan dedi iyice 3 tacı vermeyelim. İyi oyundu diyelim ya. Şöyle bir öpücük de gönderelim. Öpücüğü biz bulana kadar en kötü, bir de en kötü öpücüğü seçtik oradan. O kadar tatlı tatlı öpücükler vardı elimizde, neyse. Evet arkadaşlar, artık son maçımızı da yaptık. Şurada bir joker sandığımız var. Güzel bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Anahtarla beraber açalım. Zaten şampiyon kart garanti veriyor da önemli olan ne çıkacağı ya biraz. Hadi bakalım, tahmin ediyorum Küçük Prens. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi Okçu Kraliçe çıktı. Olsun. Gerçi zaten ne çıkarsa çıksın 4000 joker karta dönüşeceği için pek de fark etmiyor. Ben öyle tahmin yapmak için yapıyorum yani. Hadi 4 yıldız buradan belki bir şey verir. 45.600 altın. Lanet olsun. Zaten 5 milyon altın var ya. Hayır, altını harcayacak bir yer de yok yani şu an. Dükkandaki her şeyi satın alıyorum zaten geldikçe. Evet arkadaşlar, 4 destemizi de gördünüz. İlk iki desteği zaten tavsiye etmiyorum. Sadece içinde evrimli dev kartopunu kullanabileceğim desteler olduğu için oynadım. Yani metada bir yeri olduğu için. İkinci destemizi şöyle tekrar hatırlayalım. Üçüncü deste fena değil, sadece savunma konusunda çok zayıf kalıyor. Ama bence dördüncü deste kullandığımız desteler arasında en güzel olan deste.
Hatta dediğim gibi bu sezon bununla beraber kupa kasabiliriz. Onun dışında evrimli kartopu hakkında genel bir yorum yapalım. Yani bence güçlü bir evrim olmuş arkadaşlar. İşte biniciyi fazladan vurdurtabiliriz. Bazı yerlerde balonu fazladan vurdurtabiliriz. Gayet işe yarar. Hani iki iksire hem böyle çok hafif bir dondurma, yani böyle tomruk artı buz ruhu atmışız gibi düşünebiliriz bunu. Hem de aynı iksir maliyetine sahip olmasına rağmen tomruk gibi sadece aşağıya vurmuyor. Yukarıdaki havadaki kartlara da vurabiliyor. Yani şu anlık yorumum, ben bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum. Zaten metaya da girer, bayağı bir kullanım oranı yüksek olur diye tahmin ediyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.